Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Cuts arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber external bir hile ile csgo ile rekabetçi oynayacağız arkadaşlar. Benden bayağı bir istediğiniz external bir hile ile oynamamı arkadaşlar. Ben de sizler için bir tane açık kaynak kodlu external hileyi indirdim. Onunla şimdi oyunumu oynayacağım arkadaşlar. Aimbot'un olmaması beni şu an çok kötü kılıyor. Evet, aimbot yok, evet. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Benden bu kadar aimbotsuz. Arkadaşlar kullandığım external hileyi ekrandan şu an görebilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi açık kaynak kodlu bir external hile arkadaşlar. Şimdi ben FOV'u biraz daha arttırayım. Biraz belli etmeyi göze alıyorum ama yapacak bir şey yok. Aşağıya size GitHub linki vereceğim arkadaşlar. Derleyip kullanabilirsiniz ya da isteyen yazılımcı arkadaşlar geliştirip kullanabilir. Oyuna girdikten sonra buraya bir kere refresh diyorsunuz. Şunların hepsini basılı tutarak seçiyorsunuz. Sağ tıklayıp set glow diye bir red yapıyorsunuz. Wallhack açılıyor arkadaşlar. Aimbot zaten burayı seçtikten sonra aimbot açıyorsunuz. Friendly Fire kapatalım. RSC açık. FOV 0.3 yaptım. Yani BYOP vesaire açabilirsiniz arkadaşlar. Benim için şu an ayarları iyi. Hani bayağı bir eksiklik var arkadaşlar. Şu an oyunda bulunan, hani hilede bulunan BYOP var, Wallhack var, aimbot var. 3 tane özellik var bakın. Backtrack yok diye vuramıyorum bakın. Abi alışmışız ya. Backtrack'in kölesi olmuşuz. Aa, arka geldi. Ayrıca arkadaşlar external hilelerin %100 olduğunu söyleyen söylemler yalancıdır. Bak beni neden buradan vuruyorsun kardeşim ya? Ananın ama burada olduğumu da tahmin etmezsin. Bu adamda da hile var zaten belli. Zaten csgo biliyorsunuz klasik hile vs hile atıyoruz rekabetçide. Tamamen sizlerin merakını gidermek için hileyi açıyorum arkadaşlar. Muhtemelen hesabım şehit düşecek ama sorun değil. Xhanger Store'dan hemen gidip yeni bir hesap satın alabilirim arkadaşlar. Dediğim gibi açık kaynak kodlu bir yazılım olduğu için yazılımın kaynak koduna erişebildim arkadaşlar. Kaynak kodunu okuduğumda hani herhangi bir gözle görülen herhangi bir koruma göremedim arkadaşlar. Hani öyle iyi bir koruma yok yani, aham şaham bir koruma yok. %100 koruma sunabilecek kadar da bir koruma yok. External hani yani bunu ben yazmış, ben kodlamış olsaydı ben bunu %100 koruma sunardım. Tamamen yazılımcının marifeti. External'da aynı yollarla inject edilir. Internal'da aynı yollarda inject edilir arkadaşlar. External'ın da ne olduğunu bilmeyen varsa ben hemen şöyle kısaca söyleyeyim. Uygulama olarak çalışan hile external'dır arkadaşlar. Şimdi sağımdan da bir adam gelecek. Nasıl gördü beni oradan? Şöyle arkadaşlar, şu an bakın gördüğünüz gibi masa üstündeyim. Masa üstünde çalışan hileye external, oyunun içinde insert'le açılan hileye ise arkadaşlar internal hile denir. Internal hilelerde daha fazla özellik eklenebiliyorken external'da kısıtlı özellikler eklenir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi skin changer bile yok. Yani bu tarz açık kaynak kodlu hileleri indirip, GitHub'tan indirip sadece sol üstte bulunan marka adını değiştirip kendi markalarını, sözde markalarının adını yapan insanlardan satın almanıza gerek yok arkadaşlar. External hileleri almanızı önermiyorum. Dediğim gibi aynı fiyattan daha ucuz fiyata biz size 200-300 özellik sunabiliyorken bu adamlar size iki özelliği 100 liraya sunuyorlar. Neymiş? Gerçek ve korumalı ya. Siktir git şuradan amına kodumu. Milleti kandırıyorlar arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Paranızın kıymetini bilin. Böyle mal mal şeylere para mara vermiyor. Bu ne lan, Vandal'a benziyor. Yani dediğim gibi ben size beleşe veririm arkadaşlar.
Amına koyayım, adamda Dragon Lore var, adamda Dragon Lore, bak bak. Biz de adamın yanında hile açıyoruz amına koyayım bak. Şu an kendime utandım amına koyayım. Hayatımda ilk defa gerçek bir Dragon Lore tutuyorum ve bunu düşürmemem gerekiyor arkadaşlar. Oğlum bak şunun güzelliğine ya. Kaç bin, 10 bin lira var mı lan bu? Oğlum lan. Bir motor parası amına. Eskiden bir araba parasıydı. Şimdi bir motor parası be. Ayrıca arkadaşlar video sponsorlarını söylememde fayda var. Sizlere de onları bir hatırlatayım. Kullandığım Prime hesabı, seçkin hesabı xhanger Store'dan aldım. Ayrıca şu an kullandığım bile değil de diğer videoların hepsinde kullandım bile. Yani sizin de almanızı önerdiğim hile xhanger'ı da açıklama kısmında bulunan %10 indirimli kodunu alabilirsiniz. Gerçek bir korumasına sahip, internal, içinde 250'den fazla özellik var arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hesabı da arkadaşlar 2 aydır kullanıyorum. Geçmiş videolara giderek görebilirsiniz. Hani herhangi bir sorun başına gelmedi. Zaten garanti var, hesap garantisi var. Herhangi bir sorun hesap yenileniyor. Geri alma durumu da yok arkadaşlar. Bana güvenerekten alabilirsiniz. Ya adamda bir de Glock Fade var. Bak şu stickerlara bak. Stickerlar bile benim hayatımdan pahalı amına koyayım. Bak şuna ya. Lobby'de arkadaşlar benim bir tane Discord sunucum vardı. Ne oldu? Şehit düştü arkadaşlar. Discord sunucumu kapattılar. Ben size dedim o kadar hileden bahsetmeyin sunucuda diye. Discord'da yasak arkadaşlar hileden bahsetmek, hile kullanmak, hile konuşmak Discord'da yasak. Hile yazsam bile hesabın, sunucunun her şeyin kapatılıyor arkadaşlar. Sonuç olarak size öyle hileden bahsettiniz diye Discord sunucusu kapandı arkadaşlar. Kapandıktan 12 saat sonra haberim oldu. Baktım telefona o kadar çağrı gelmiş arkadaşlar, aramış. Discord sunucun kapatıldı usta diye. Oğlum bana neden bu silahın sesi laglı geliyor? Bir de bunun yani Deagle nerede burada? Oğlum lan external'la daha legit oynuyorum ha, fark et. Bundan acaba external ile mi çıkarsam lan he? Alır mısınız lan? <laughs> Tek gerçek vek korumalı 10 yıldır kimseye vek ipan yedirmiyor. External ile açıklamak istediğiniz alabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen bedava. Discord sunucumu kapatan kişi eğer buradaysan orospu çocuğu, niye reportluyorsun sunucumu? Sunucuya ben bile girmiyordum amına koyayım. İnsanlar takılıyordu, insanlar orada eğleniyordu. Piç, senin yüzünden şu an eğlenemiyorlar. Amına koyayım. Neyse arkadaşlar, ben yenisini açtım kapanır kapanmaz sabahında. Açıklama kısmında yeni Discord sunucumuz bulunmakta. Sizler de eğer oyuncu bulmak istiyorsanız veya benimle konuşmak istiyorsanız Discord sunucuma gelebilirsiniz arkadaşlar. Discord'da öyle işte eğleniyoruz meğleniyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Ananı low HP. Sorry, I'm forgot. I have C4 C4 C4. C4 ne amına koyayım, adamla İngilizce konuşamadım. Antalya'dan geliyorum da arkadaşlar, İngilizcemi biraz orada <laughs> kullanmış olabilirim. İngilizcem iyidir. Teşekkür ederim yorumlarda söylediğiniz için şu anda. Kapatan kişiye son mesajım da şu arkadaşlar. Kardeşim git bir daha kapat, bir daha açacağım. Orospu çocuğu sal peşimi artık diyorum. Ve bitiriyorum arkadaşlar Discord'la ilgili muhabbeti. Dediğim gibi sizler de Discord sunucuma açıklama kısmından yeni Discord sunucuma katılabilirsiniz arkadaşlar. Of skinli ver şunu. Abicim ben acaba bir skin changer mı kodlasam şu şey için, external hile için ya. Biz bunu geliştirelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bu external'la bir şeyler yapalım mı? Bana söyleyin. Aa dondu. Aa! Bilgisayar gibi amına koyayım. O kadar para verdim. 10.000 lira piyasam var ama donuyor işte arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar dedim ki bayram öncesi bir tatile çıkayım ya dedim. Bir yılın yorgunluğu var üstünde. Bir yıl o kadar çalıştık dedim. En son bir yıl önce tatile gitmiştim. Dedim biraz kafa dinleyelim. Gittim Antalya'ya. Bir Antalya turu yaptım arkadaşlar. Bir hafta kafamı dinledim. Dinlendim, tatilimi yaptım, eğlendim, geldim. Dedik o kadar kazandık, biraz da yiyelim arkadaşlar. Kafamı boşalttım, geldim. Sizlere de bayram sonrası artık bir tatil yapmanızı öneririm. Çünkü tatil cidden insanı rahatlatıyor, ferahlatıyor. Oğlum gene mi tek ben kaldım? Ne noob bir takıma denk geldim ya. Beni de Instagram'dan takip ettiyseniz görmüşsünüzdür zaten tatilde olduğumu. Tatilde ufak ufak görseller attım. Ben de birlikte size tatili yaşattım arkadaşlar. Instagram'dan takip etmiyorsanız ayıp ediyorsunuz. Şu anda hemen videoyu durdurup ekranda çıkan Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ben bombayı kara kurdum. Kara yatıyorum. Yatıp anlatayım size şimdi. <coughs> Oğlum birçok yaşayarsanız alan beraber yaşayalım. Hep beraber arkadaşlar. E işte sonra geldim memlekete, Hatay'a. Dedim arkadaşlar ben ofise normalde pazar günleri gelmiyorum, tatilim oluyor. Dedim dostlarım beni özlemiştir. Gideyim pazar günü bir videomu çekeyim, yarın hazır olsun, pazartesi günü yayınlarız dedim. Pazar günü geldim videomu çekmeye arkadaşlar. Adam smoke attı, biz de o zaman şöyle bir smoke atalım. Neden yattım bilmiyorum. Keyfim kahyası öyle istedi. Öl amına koyayım, öl. Ayrıca arkadaşlar siz neden şu like butonuna basmıyorsunuz? Hani neden basmadığınızı anlamıyorum. Paralı olsa anlayacağım sizi. Ama bedava, hani sadece bir saniyenizi alıyor like butonuna basmak ama basmıyorsunuz. Ayıp oluyor, haberiniz olsun. Dislike işinize gelince dislike atıyorsunuz. Like atmanızı bekliyorum. Atarsanız sevinirim. Şu videoya şöyle dönüşümüzün şerefine atın arkadaşlar, like önemli. Ya bir de tatilden dönerken bir umutla döndüm. Lan dedim csgo yani Valve şimdi belki dedim getirmiştir lan 128'lik serverları dedim. Amına koyayım, 22 MB güncelleme gelmiş, bir bok gelmemiş içinde. Yani boşa getirmiş güncellemeyi getirmek için. Ya şu en son getirdiği tavuk güncellemesine bile hasret kaldık ya. Oyunda ya insan hani bir şeyleri değiştirir be. Abi bana versen ben şu oyunu düzeltirim ya. Ayıp be Valve, harbi ayıp ya. Yani Valorant o kadar oyuncu kazanırken, para kazanırken csgo hani bu kadar düşmesi. He? Ama ben mail atacağım, ayıktıracağım Gaben'ı. Diyeceğim Valorant diye bir oyun var, varlığından haberdar mısın bilmiyorum. O oyun böyle böyle skill mikil atılıyor. Jet var böyle dash atıyor, ulti açıyor. Sonra işte karambit çalmışlar, asil masil yazıyor üstünde. Ayıktıracağım ben Gaben'ı. Bir çeki düzen verecekmiş öyle. Ya Gaben az bir şey düzelt de şu hileleri, bize hırslanalım ya. Ben şahsen CSGO'nun güncellemeden hırslanıyordum yani. Oynayasım daha çok geliyordu. Adam hileyi fix diyordu.
Bye bye. Bir de şey diyeceğim arkadaşlar. Aklımda bir fikir daha var, hani bu external hileyle oynamak videosundan yola çıkarak hani CSGO'da çıkan ilk hilelerden bir tanesini indireyim arkadaşlar. Açık kaynak kodu olan bir tanesini indireyim. Günümüze ayak uydurayım yani, sonuçta bozulmuş bir hile. Onu bir fix diyeyim arkadaşlar. Ardından yine videosunu çekeyim, hani piyasadaki ilk hileyle oynadığım gibisinden. Diler, yani ister misiniz böyle bir şey arkadaşlar? Açık kaynak kodu hilelerden yola çıkıp içerik üretebilirim isterseniz. Ben şu AK'yi gene alayım. Aha, kazandık. Ve de bu hileleri düzelttikten sonra size bedavaya vereceğim arkadaşlar. Kullanabileceksiniz yani. Yine kazanan siz oluyorsunuz. Vallahi arkadaşlar bir like istiyoruz be. Ananı avradın oğlum. Nemrut mu bu alevden geçiyorsunuz? Arkadaşlar gördüğünüz gibi external hile ile ilk defa oynayışım. Gerçekten ilk defa oynayışım bu arada. Ve oyunu kazandık arkadaşlar. Oyunu MVP olarak bitirdim. 37 kill aldım tam tamına. Yani 31'e geçebildim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı da beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Verdiğim external hile linkini, kullandığım external hileyi açıklama kısmındaki Discord sunucumdan alabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl kullanacağınızı falan ya öğretmeme gerek yok zaten. İki defa tıklıyorsunuz, açılıyor, seçiyorsunuz, açılıyor özelliklerde. Beğendiyseniz tekrardan video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay dostlar.